İnekleri bile küçücük. Oraya da gidecektik ama tadilat yapıldığı için oraya şey yapamayacağız şimdi. Tadilatını kapatmışlar. Görünmüyor. Ama hani yok, içebiliyorsun. Gülgüncüm sen nasıl, memnun kaldın mı?
Evet. Sadece çok üşüyorum.
Arkadaşları falan da alalım işte, böyle gezilere geliyoruz. Burası Brest. Savaş anıtlarının olduğu yer. 1941 yılında savaşın başladığı alan burası. Almanlar Belarus'a ilk girdiklerinde burada başlamış. Şurada görülenler hep özgürlük anıtları. İleride yine susuzluk anıtları. Bu karşı taraftakiler zindanlar. Arkadaşlar şu karşı tarafta Abdurrahman. Bu karşı tarafta gördükleriniz falan hep zindanlar yani. Bu yakalanan mahkumlar hep buradaki karşıdaki zindanların içine atmışlar. Şuralarda da hep binalar normalde vardı ama savaştan dolayı hep artık bombardımanda yıkılmış. Onları da yine böyle anıtları sabit olarak bırakmışlar.
O binanın arkası da biraz şeydi, zedelenmişti.
Çünkü şimdi şurası zaten nehir. O nehirin arka tarafında Alman askerleri, bu tarafta ise Rus askerleri, işte Belaruslular böyle savaşmışlar. Şurası zaten nehir. Bütün bombardıman buradaki binaların hepsini yıkmış yani. Da. Oh. Очень приятно. Почти.
Такой большой.
Да. Я только думаю, это арт так маленький.
Мы ходили, вас искали. Мы второй раз в музей пошли, никого нету.
Bu video начинали. Привет, говоришь, друзья. Öğrenci İşleri Müdürümüz Baranoviç Üniversitesi'nde. O da bizlere eşlik etti. Birlikte gezi düzenledik.
Не надо меня больше снимать, спасибо.
Teşekkür ediyoruz yine.
Держи, Руслан.
Ben de seni alayım birazcık Gülgüncüm. Seni de çekeyim.
Yok. Ben.
<laughs> Erhan'cığım nasıl?
Чик şöyle.
Nasıl bir anıttır? Beğendin mi?
Çok güzel, çok soğuk.
Ama ara işte Kasım'ın 24'ü bugün.
Polonya ne tarafta kaldı?
İşte bu taraf. Şu alan, şu nehir var zaten. Şunun arka tarafı artık Polonya sınırıdır. Şimdi o tarafa doğru da gideceğiz. Gidelim o tarafları da görelim.
Savaşın başladığı ilk yerde değil mi burası?
Burası Polonya'yı Almanlar aldıktan sonra geldikleri ilk nokta.
İkinci Dünya Savaşı'nın başı.
Rus askerleri burada. Nehir var. Nehirin diğer tarafında zaten Rus askerleri, Alman askerleri, bu tarafta ise Rus askerleri savaş açmış. Oradan bombardıman sürekli sürmüş. Şimdi gideceğiz o kale, kurşun mermi izleri hala duruyor orada. Burada da hayatını kaybeden insanların anısına yapılmış anıtlar. İleride özgürlük ateşi var.
Canlı tarih gibi.
Tabii.
Heykelleri falan.
Şurası zaten nehir. Oraya da gittiğimizde arkadaşlar böyle herkes yayıldı fotoğraf çektirmek için. Güzel oldu gezi. Erhan arkadaşımız da çeksin. Arka taraftaki o yıldızı da yine buradan alırsın. Orası da çok enteresandır. Orası da yine eski zindanların olduğu bölüm.
Gayet uzunca bir anıt.
Buraya dünyanın her yerinden ziyaretçiler geliyor. Almanlardan da çok gelenler var. Polonya halkı zaten burası ortak alan gibi.
Aynı zamanda Almanların geldiği son nokta mı burası?
Yok yani Almanlar daha ilerlemişler sonradan ama burada bayağı bir mücadele vermişler. Buraya bayağı bir müddet geçememişler yani. Şu alana da gideriz, o tarafa da gösteririz.